Sorunu şöyle özetleyebilirim. Yaşadığımız dönem hakikaten çok stresli bir dönem. Her gün böyle cenazeler, ağıtlar, kayıplar, acı bir dönem. Ama büyük depremlerle mukayese ettiğimizde Van depreminde teselli edebileceğimiz kendimizi bir takım unsurlar var. İşte depremin diğer büyük depremler kadar hasar ve can kaybı yaratmamış olması. Bir de ben şunu düşünüyorum, sizler de buna katılır mısınız? Adeta depremden ders almış olarak bu defa daha çabuk organize olduk. Daha çabuk ulaştık.
Daha refleksel oldu, evet, hareketler.
Hava köprüsü kurabildik. Hatırlayın 1999 Marmara depreminde Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanı rahmetli Bülent Ecevit oranın valisiyle, emniyet müdürüyle deprem bölgesinde telefonla konuşamadı.
Telefonda konuşamadı.
Devlet birbiriyle telefonla konuşamadı ki neyi organize edecek? Ulaşamıyorsunuz, nerede ne vardır. Bu defa ufak tefek aksamaların dışında ben 7-8 defa Van'da bir arkadaşımla, bir doçent arkadaşımla 7-8 defa telefon görüşmesi yaptım. Türk Hava Yolları'nın seferleri gecikmeli olarak yapılabildi. İşte hava köprüsü kuruldu. Aynı gün başbakan gitti, başbakandan önce bakanlar gitti. Bugün işte ana muhalefet lideri gitti. Hava köprüsü kuruldu. Tırlar işte Konya'dan, Ankara'dan, İzmir'den, İzmit'ten, İstanbul'dan hareket halinde giden oraya ulaşıyor falan.
Sosyal medya iyi davrandı, bir dayanışma biçimi.
Yani sen o girişin çok hoşuma gitti Mesut. Biraz işin iyimser tarafını görerek bakmak lazım diye. Elbette vefat edenlere rahmet diliyoruz, acılarını paylaşıyoruz. Ama teselli unsurları bulacağımız bu tür faktörler de var.
Bu güzel. Cüneyt Özdemir yanılmıyorsam telefon hattında. Cüneyt, iyi geceler.
İyi geceler, iyi yayınlar Mesut.
Cüneyt, neredeyse orada tam bir gün geçirdin ve her yere, hemen hemen gidilebilecek her yere gittin. Tüm şeylerini de zaten izlenimlerini birlikte izledik burada. Çok da etkilendik bir yandan. Ama son durumu bir haberci, bir insan bakışıyla senden de bir alalım. Çünkü sanıyorum yavaş İstanbul'a döneceksin. Dönmeden önce Van'dan edebileceğin o son kelimeleri duymak istiyoruz.
Şöyle söyleyeyim Mesut, sabah saatlerinde Erciş'e giderken ben ilk olarak köyleri dolaşmayı tercih ettim. Bütün köylere gidebildiğim kadar 4 köye gittim aynı hatta. Kimi köy yolları kısmen kapalı ya da daha arazi tipi araçlarınız olması gerekiyor. İlk köylere gittiğimde deprem olduktan sonra sadece cenazelerini almak için ambulanslar gelmişti ve beni neredeyse bir resmi görevli olarak karşıladılar. Kimi kızdı, kimi öfkelendi, kimi derdini anlattı. Biz CNN Türk'te yayın yaptık. Bütün bunları canlı yayında anlattık. Ben köyleri gezmeye devam ettim. İlk gittiğim köy Alaköy'e dönüşte yine uğradım. Durum ne oldu diye, acaba şey geldi mi, çadır geldi mi, su geldi mi, yiyecek geldi mi diye. Bak gördüğümde orada Henüz çadır gelmemişti ancak bakanların da arasında olduğu büyük bir konvoy gelmişti. Orada bakanlarla ve aynı zamanda Başbakan Yardımcısı Hüseyin Çelik'le vatandaşlar arasında bir çadır sistemi yaşandı. Yani çadırların gelmediği, bir gece önceyi soğukta geçirdikleri ve bir gece birkaç gece daha buna dayanamayacaklarını söylediler. Orada da söz verildi. Yani size çadır yollayacağız diye.
Hı hı.
Daha sonra ben Erciş'e gittim. Erciş'ten yayınımı yaptım. Birkaç saat önce, bir saat önce bu köye bir daha gittim. Acaba dedim çadırlar gelmiş mi? Evet gelmiş. 30 tane çadır gelmiş. Çadırlar kurulmuş. Gelin görün ki yeterli mi? Hayır değil. 3 aile bir çadırda kalıyor. Bir aile 15 kişi. Çadırlarda üst üste yatan insanlar vardı. Pek çoğunda en büyük ihtiyaç battaniye. Çadırları ısıtmak kolay değil. Hava üstelik kuru şu anda. Köylerde ciddi bir barınma problemi var. Yani yatacak yerleri, yiyecek yemekleri, içecekleri tam anlamıyla organize edilmiş değil. Bakın yok demiyorum. Var ama organize ediliyor. Doğal olarak böylesine büyük etkili bir depremde bunun hemen olmasını beklemek de zor. Çünkü en son biz Gölcük depreminde bunu yaşadık. Devlet kimi yerlere ki tatil siteleriyle İstanbul'la bağlantısı olan yerlere bile ikinci gün, üçüncü gün resmi olarak gidip trafiği bile üçüncü günde hatırlarsanız Gölcük trafiğini yola koymuştu.
Evet.
Burada yollar onarılmış, köy yolları dahil her yere ulaşım var. Özellikle Erciş'te hem barınma hem de kurtarma operasyonları devam ediyor. Erciş'te köyleri birbirinden ayırmak gerekiyor. Erciş ve Van'da hala enkaz altında insanlar var ve hala umutla insanlar enkazların önünde birikmişler. Çocuğunun, akrabasının çıkmasını gözyaşıyla bekliyorlar. Bir kısmı zaten bunları beklediği için çadırda kalmıyor. Ama şunun da söylemek lazım, çadır dağıtımı da kolay bir iş değil. Komşuyu komşuya düşürecek kadar önemli. Çünkü bir ailenin, herkesin çoluğu var, çocuğu var. Dışarıda geçirmesini hiç kimse istemiyor.
Hı hı.
Ve çok kavgalar yaşanıyor, kavgalar oluyor. O yüzden mesela bugün gittiğim bir köyde köylülerden biri ilginç bir şey söylüyordu bakana. Diyordu ki buraya az çadır yollayacaksanız hiç çadır yollamayın. Çünkü biz birbirimize düşmek istemiyoruz. En azından bari birliğimiz bozulmasın diyorlardı. Burada durum ne yazık ki iyi değil. Ama Sayın Taha Akyol'un söylediği gibi geçtiğimiz yıllara karşılaştırdığımızda özellikle teknolojik olarak bir problem yaşanmıyor. Fakat koordinasyon olarak biz depremden yeterince dersi almadığımızı görüyorum. Aradan geçen 12 yılda ne binalar denetlenmiş, ne bir deprem anında hangi yetkilinin ne yapacağı, hangi bölgenin nasıl bir görev alacağı tam olarak tanımlanmamış. Bu yüzden İnanın o kadar çok sağlık görevlisi var ki, o kadar çok ambulans var ki bunların organize edilmesi hiç kolay değil.
Hı hı.
Yani şu anda arama kurtarma ekiplerinin sayısı gerçekten oldukça fazla bölgede. Onların da arasında koordinasyon problemleri yaşandığı söyleniyor. Ancak acı çok kötü, acı ve soğuk bir araya geldiği zaman Mesut, burada sözün bittiği noktaya geliyorsunuz.
Evet.
İstediğiniz kadar battaniye gönderin, istediğiniz kadar yiyecek takviyesi yapın, istediğiniz kadar organize olun. İnsanların yakınları pisi pisine yıkılan binaların altında kaldığı zaman ve o insanların hala yaşama umudu bu insanların akrabalarının, eşin, dostunun, anasının, babasının, çocuğun içinde olduğu sürece hiçbir şey, hiçbir yardım bu acıyı kolay kolay teselli etmez. Bir son bir bilgi daha vermek istiyorum.
Lütfen.
Türkiye burada kenetlenmiş durumda. Özellikle Erciş sokaklarında Türkiye'nin dört bir tarafından gelen yardımları gördüm. Dört bir tarafından arama kurtarma ekipleri gelmiş. Zonguldak, Antalya, İstanbul, Diyarbakır belediyeler omuz omuza çalışıyorlar. Kurtarma ekipleri omuz omuza çalışıyorlar. Burada müthiş bir birlik, bir yumruk olmuş herkes insanların yardımına koşmaya çalışıyor. Çok etkileyiciydi. Bazen bu sanal medyada, sosyal medyada çok böyle ayrımcı söylemler var. Çok açık söyleyeyim, burada onların hiçbiri yok.
Zaman zaman.
Devlet, millet hep beraber bu acıyı nasıl pansuman ederiz diye hep beraber uğraşıyorlar Mesut.
Bu söylediğin gayet iyi bir şey çünkü sanalda değil gerçek hayatta ne olduğuyla ilgileniyoruz biz. Çok teşekkürler Cüneyt. Geçmiş olsun sana da çünkü çok zor bir gün geçirdin. Yarın buradan devam edeceksin herhalde. Teşekkürler bilgiler için.
İyi yayınlar.
Evet.
Ben burada bir parantez açayım izin verirsen.
Tabii tabii buyurun.
Ben bugün sabahtan akşama kadar bir gazeteci olarak bütün haber kanallarını izledim. CNN Türk hakikaten çok başarılıydı. Cüneyt'in yayınları da çok başarılıydı. Hatta Hüseyin Çelik, AK Parti'nin 2 numaralı ismi, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı. Cüneyt Özdemir'in 5N1K programını izledim. Hakikaten onun belirttiği gibi bir çadır problemi var. Yeterli çadır geliyor ama bunun tevziatında, dağıtılmasında problem var diye de ifade etti. Cüneyt'in hakkını teslim edelim diye söylüyor.
Evet, yani o organizasyonu da halledersek galiba dediğiniz gibi bundan çıkartabilecek şeyler de
Evet. Evet. Yani oraya yardımın gitmesinde problem yok. Gitmiş olan yardımın dağıtılmasında. Bu da mahalli organizasyon kolay değil tabii.
müthiş bir şey ama yani hani.
Bir de bilhassa şunu da görmek lazım. Doğu Anadolu hayvancılığa dayalı bir ekonomiye sahip olduğu için köyler ufaktır. Mezra ile köy arası ufak yerleşim birimleridir. Dağınıktır. Oralara ulaştırmak falan kolay değildir tabii.
Ama mümkün olduğu kadar teşvik edilmeli, görülen aksaklıklar teşhir edilmeli, gösterilmeli ki insanlar daha fazla dikkatli olsun, daha çabuk organize olsun da gözü yaşlı insanlara yardım ulaşsın diye.
Yine de hani o önemli. Şu battaniye meselesine de değinmek istiyorum. Uşak bu ülkenin en büyük battaniye üreticisi, sanıyorum organize olmuşlardır. Bu battaniyenin de altını çizelim. Beni en çok ilgilendiren de şu oldu. Sosyal medyadaki o ayrılıkçı söylemlerin tam dışında orada birebir sokaklarda ve şeyde yaşanan, o bölgede yaşanan birlik beraberlik duygusu insanı hakikaten çok sevindiriyor. Sayın